Evet Ahmet, söyle bakalım, 1 kilo pamuk mu ağırdır, 1 kilo demir mi?
Tabii ki pamuk da ağır hocam.
Nasıl pamuk daha ağırdır oğlum, saçmalama.
Hayır, saçmalamıyorum hocam. Demir daha hafiftir. Mesela uçak neden yapılmıştır?
Demirden yapılmıştır.
Peki gemi neden yapılmıştır?
O da demirden yapılmıştır.
Bakın gördünüz mü hocam? Uçak hafif olmazsa nasıl gökyüzünde duracak? Gemi hafif olmazsa nasıl suyun üstünde duracak? Gemiyi pamuktan yapın bakalım. Nasıl batıyor görürsünüz.
Oğlum bu saçmalıkları önceden mi düşünüp söylüyorsunuz yoksa aklınıza spontane şekilde mi geliyor? Neden sizin her konuşmanızda etraftan birileri çıkıp size kamera şakası yaptık diyecek hissi uyanıyor bende? Gerçek olamayacak kadar saçmalamanız buna sebep olabilir mi? Pamuk nasıl demirden ağır olabilir? Buna kendini nasıl inandırdın anlamıyorum. Aynen hocam, arkadaş bence de saçmalıyor. 1 kilogram pamuğun 1 kilogram demirden ağır olmasına imkan yok. Bence 1 kilogram demir en az 5 kilogram gelir. O yüzden demir daha ağırdır. Oğlum siz beni delirtmeye mi uğraşıyorsunuz? İkisi de eşittir. Hocam ayağınızın üzerine 1 kilogram pamuk düşsün, bir de 1 kilogram demir düşsün. Hangisi ağırmış görürsünüz o zaman. Ya oğlum siz benim sınanmam mısınız? Oğlum siz beni delirtmeye mi çalışıyorsunuz ya? Ya yemin ederim bak burama kadar geldi. Artık istifa edeceğim bir olay daha olursa. Peki hocam siz bize bir soru sordunuz. Ben de size şimdi bir soru sorayım. Oğlum bana soru falan sorma. Susun artık, konuşmayın ya. Konuşmayın oğlum, ders sonuna kadar konuşmayın, delireceğim yoksa. Hocam son bir tane soru. Başka soru sormayacağım artık. Bir tane soru soracağım. Tamam lan sor hadi lan, sor sor sor. Hocam bir sepette 10 tane yumurta varmış. 6 çıktı. Kaç kaldı? Ya oğlum ben gerizekalı mıyım ya? 5 yaşındaki çocuğa soru sorar gibi bana soru soruyorsun. 4 kaldı. 4. Yanlış. Cevap 0. Sepetin altı çıkmış ya hocam. Bütün yumurtalar kırılmış. Yeter lan, istifa ediyorum. Yeter, gidiyorum artık, yeter. Bıktım sizden. Güle güle hocam, kendinize iyi bakın. Son sorum olacağını, artık size soru sormayacağımı söylemiştim baştan.
Şimdi arkadaşlar diyelim ki arkamda gördüğünüz tahtanın yüksekliği 2 metre 50 santim.
Hocam orası kesinlikle 2 metre 50 santim olamaz.
Misal diyorum oğlum. Hem neden 2,5 metre olmasın?
Hocam sizin boyunuz 1 metre 77 santim olduğuna göre arkanızdaki tahtada 2 metre 13 santim.
Oha, inanılır gibi değil. Santimi santimine tahmin ettin. Teneffüste öğretmenler odasına gelsene bir sen. Müdür bey, Hasan'ın inanılmaz bir yeteneği var. Benim boyumu santimi santimine bildi. Hadi ya. Peki benim boyum kaç santim Hasan?
Sizinki de 1 metre 82 santim müdür bey.
Vay be, helal olsun. Santimi santimine bildi.
Peki benim boyum kaç santim Hasan? Sizinki de 1 metre 69 santimetre hocam. Yani gerçekten helal olsun, süper tahmin.
Hasan aferin sana, hepsini bildin. Peki hiç yanılmadan nasıl böyle tahmin yürütebiliyorsun sen?
Müdür bey, benim babam oduncudur. Beraber odun kesmeye gittiğimizde odunları uzunluklarına göre ben ayırırım. Yani anlayacağınız odundan iyi anlarım.
Babacım ara tatilimi geçirmek için beni bu tatil beldesine getirdiğin için sana çok teşekkür ederim.
Rica ederim oğlum, ne demek. Temiz hava alıp derslerinden uzaklaşıp kafanı boşaltıp dönem sonuna zımba gibi girmen için burası biçilmiş kaftan.
Babacım iznin olursa biraz etrafta dolaşmak istiyorum ben.
Tabi evladım, tabi tabi, gez dolaş, ara tatilin keyfini çıkar. Yalnız otelden çok fazla uzaklaşma çünkü tanımadığımız bir bölgedeyiz oğlum.
Peki babacım. Vay be, buralar ne kadar muhteşem ya. Şehrin gürültüsünden uzak, sessiz, sakin. Yemin ederim çok iyi geldi. Dayı merhaba, buralı mısın?
Evet evet.
Ne şahane bir gün değil mi?
Evet evet.
Ne kadar güzel dağlarınız var burada.
Evet evet.
Harika bir havası var.
Evet evet.
Ama burada çok fazla aptal insan da var.
Evet ama ara tatilden sonra hepsi evlerine dönecek. Ahmet evladım, o yanındaki ne öyle senin?
Yapay zekaya sahip güneş enerjisiyle çalışan robot. Benim icadım hocam.
Vay be, robot icat ettin demek ha? Şöyle tahtaya gelsin de boyunu posunu görelim.
Hocam şu anda gelemez, şarjı az, hareket edemiyor.
Güneş enerjisiyle çalışıyor demedin mi? Okulun bahçesine çıkar bak, havada güneşli, şarj olsun biraz o zaman.
Hocam yalnız bir sorun var. Robotun güneşe karşı alerjisi var.
Güneş enerjisiyle çalışan robot icat ettin, onun da güneşe karşı alerjisi mi var Ahmet? Ya ben senin beynini...
Aman hocam yavaş, çocuklar izliyor bunu, ne diyorsunuz siz, küfür etmeyin.
Küfür etmeyeceğim evladım, senin beynini seveyim diyecektim. Ama sonradan düşündüm ve de vazgeçtim.
Neden vazgeçtiniz hocam?
Çünkü olmayan bir şeyi nasıl sevebilirim oğlum? Seni İsviçreli bilim adamları incelesin.
Beni neden inceliyor hocam? Güneşe alerjisi olan robotu incelesin.
Yok yok, seni incelesinler oğlum. Beyni olmadan ilk icat yapan insan sensin herhalde.
Hocam söyle diyorsunuz da şimdi de Mars'a gitmek için bir tane uzay gemisi icat edeceğim. Size de ne kadar zeki olduğumu göstereceğim.
Oğlum sen o icat ettiğin uzay gemisiyle Mars'a falan gidemezsin. Kesin o uzay gemisinin de yükseklik korkusu olur. Ne demek mendille vurdum oğlum? Çocuğun ağzı yüzü mosmor, kaşı gözü patlamış, kan içinde ağzı burnu. Mendille vursan öyle mi olur?
Hocam vallahi billahi mendille vurdum ya.
Oğlum bak doğruyu söyle. Kavga ettiğin için ayrı, yalan söylediğin için ayrı disiplin cezası vereceğim sana.
Hocam yani benim mendil dediğim yer elim. Ben hep burnumu elimle silerim. Elim mendilim olmuyor mu o zaman işte? Kanka ben dersten çok sıkıldım, öğretmenden izin alıp dışarı çıkacağım. Ne diyeceksin oğlum, tuvalete mi gideyim diyeceksin? Cevat Hoca var ya, altına sıçsam bile sana izin vermez tuvalete gitmen için. Hayır kanka, başka bir taktik deneyeceğim, bak izle gör.
Evet arkadaşlar, kitaplarınızın 75. sayfasını açın. Ahmet ne oldu evladım, niye sınıfta geziniyorsun?
Hocam ben bir ampulüm ve de sınıfın burasının karanlık olduğunu fark ettim. Burayı aydınlatmak için geldim.
Ahmet yavrum, sen çok ders çalışmaktan kafayı yemişsin. Hadi çık dışarıya biraz gez de gel.
Peki hocam tamam.
Evet arkadaşlar, açtınız mı 75. sayfayı? Hayırdır Hasan, sen nereye gidiyorsun?
Ben de dışarıya çıkıyorum hocam. Ampulü gönderdiğiniz için sınıf karanlıkta kaldı. Ben bu karanlıkta ders işleyemem.
Buse çok zeki bir öğrenci ama çalışmıyor. Onu çalışmaya yönlendirecek bir şeyler yapmamız gerekiyor. Bak Kanaryam, duydun mu? Edebiyat öğretmenin zeki ama ders çalışmıyor diyor. Daha fazla ders çalışman gerekiyor.
Buse derslerde arkadaşlarıyla çok fazla konuşuyor. Bundan dolayı dikkati dağılıyor.
Bak güvercinim, duydun mu? Matematik öğretmenin ne diyor? Derslerde arkadaşlarınla konuşmaman gerekiyor. Dikkatlice dersini dinlemen gerekiyor diyor.
Buse çoğu zaman ödevlerini yapmadan okula geliyor. Ödevlerini yapması gerekiyor ki okulda öğrendiklerini evde pekiştirsin.
Bak Serçem, gördün mü? Ödevlerini yapmıyormuşsun. Lütfen bundan sonra ödevlerini yap, öğretmenlerini üzme. Anneciğim, veli toplantısında neden benim ismimi söylemedin de bana hep kuş isimleriyle hitap ettin? Çünkü öğretmenlerinin yanında sana kuş beyinli diyemediğim için. Ya oğlum bu evde benim işim biter mi ya? Akşama kadar çamaşır yıka, bulaşık yıka, evin temizliği. Ya vallahi bıktım ya, bıktım bıktım ya. Yardım etmiyorsunuz, bir de daha köstek oluyorsunuz bana.
Anne ne oldu ya? Bir şey söylemeden kabus gibi çöktün üzerime.
Oğlum okul üniforman çamur içinde. Okuldan gelmişsin, üstünü çıkartmışsın, kirli çamaşırların içine atmışsın, bir şey de söylemiyorsun.
Anne ne yapayım ya? Okul çıkışında otobüse yetişmek isterken koşuyordum, çamurun içine düştüm.
Ben daha dün yıkamıştım onları. Benim daha dün yıkadığım elbiselerle mi çamurun içine düştün?
Kusura bakma anneciğim ama çamurun içine düşerken senin yeni yıkadığın elbiseleri çıkartıp eski kirli elbiselerimi giyecek vakit bulamadım.
Kanka son derse geldik ama ben de var ya açlıktan öldüm. Hani geçen gidip çorba içtiğimiz aile işkence salonu vardı ya, oraya gidip çorba içelim yine.
Kanka şu yanlış okumalarını bir türlü düzeltemedin. Oğlum aile işkence salonu değil, aile işkembe salonu. İşkembe çorbası satıyorlar. Oradan aklına gelsin bari ya. Evet arkadaşlar, dersimiz başlıyor. Sessiz olalım. Bilal tahtaya gelir misin oğlum, söz yapacağım. Evet Bilal, söyle bakalım. Divan-ı Lügat-ı Türk isimli dünyaca bilinen eserin yazarı kimdir?
Gamzeli Mahmut.
Gamzeli Mahmut mu? Ne diyorsun oğlum sen ya? Saçma saçma. Gamzeli ne oğlum? Gazneli Mahmut o.
Ha işte o hocam, o mu?
Yaklaştın ama o değil. Gazneli Mahmut Gazne hükümdarıydı. %50'sini bildin diyeyim. Yani Mahmut kısmı doğru.
Ha tamam, buldum hocam. Kaşarlı Mahmut.
Ya oğlum sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun ya? Kaşgarlı Mahmut o. Oğlum sen neden her şeyi böyle yalan yanlış söylüyorsun? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Hocam dalga geçmiyor, onun normal hali böyle. Her şeyi yanlış okuyor, yanlış telaffuz ediyor. Hasan oğlum sana ne ya? Sen onun avukatı mısın?
Bilal'in ağzı dili yok mu? Kendi söyleyemiyor mu bunlara? Ya kanka senin yanlış algılayıp yanlış konuşman yüzünden ben laf yedim hocadan ya.
Ya kanka bir şey diyeceğim ben sana, bu yoldan gitmeyelim ya.
Ne oldu oğlum, neden gitmiyoruz? Gideceğimiz yerin yolu burası.
Ya kanka şu ileride bir site var, kapısında dikkat kaplan var yazıyor. Bir kaplanın beni yemesini istemem.
Kanka o dikkat kaplan var değil. Dikkat kapan var. Siteye yabancı araçların girmemesi için girişe araç kapanı kurmuşlar. Onun bilgilendirmesi o yazı. Kanka yalnız çorba çok güzeldi. Vallahi ben tıka basa doydum.
Kanka bir tabak çorbayla 3 tane ekmek yedin, doyman normal.
Ne yapayım kanka, ben sadece çorbayla doymam. Yanında ekmek yemem gerekiyor. E biraz da fazla ekmek yedim.
Çorbacı senin o kadar ekmek yediğini görünce çorba parasını boş verin, ekmek parasını verseniz yeterli dedi adam.
Akıllı adammış. Çorba parasını alsaydı zarar ederdi adam kesin. Şu karşıda pastane var. Oraya gidelim, birer de tatlı yiyelim orada.
Kanka ben pastane falan göremiyorum. Orada akıl hastanesi yazıyor, akıl hastanesi var.
Oğlum hala yanlış okuyorsun ya. Akıl hastanesi yazmıyor. Alkan pastanesi yazıyor. Ben baklava yiyeceğim kanka, sen ne yiyeceksin?
Kanka vallahi menüye baktım. Supanike tatlısı diye bir şey var. Onu yiyeceğim, onu merak ettim.
Oğlum o tatlının adı supaneke değil. Supangle.
Ya işte her neyse kanka.
Buraya neden geldik kanka?
Kanka duş jelim bitmiş, duş jeli alacağım ya.
He tamam.
Kanka şuradaki ürüne baksana. Hüsnü Şenlendirici diye marka mı olur ya?
Ya oğlum orada Hüsnü Şenlendirici yazmıyor. Saç şekillendirici yazıyor lan, delirteceğim beni ya. Kanka ben eve gidiyorum, sen alışverişini yapacaksan yap. Bir daha da benim yanıma okuma yazmayı öğrenmeden gelme.